Merhaba arkadaşlar, ben Aktoy. Left 4 Dead'in 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu No Mercy'nin finali arkadaşlar. No Mercy bölümümüzün finali. Oyunun finali değil, yanlış anlamayın. No Mercy'nin finali. Ben Molotov aldım, tamam. Ha, bir de şunu almayı unutmayalım. Pompalı, her zaman pompalı. Ben pompalıları severim. Hadi bakalım. Bu tahminen helikopterle kaçacağız. Tahmin değil de yani helikopterle kaçacağız. Kaçmaya çalışacağım yani. Daha bunun savunması var. Radyo ile konuşması var. Biraz uzun geçecek. Oo, Boomer oradaydı. Hunter da orada. Oralarda bir yerde. Nerede o Hunter? Buralara bakalım da. Bir şey var mı? Oh, pills. Ağrı kesici. Gel gel gel. Oh, wow, dikkat. Oradan. Tamam, ben öldürdüm. Bu arada adımı değiştirdim. Ad değiştirmek kolaymış. Left 4 Dead 2'de ad değiştirmek hiç mi hiç kolay değil. Bunda kolay. Hemen konsola böyle name yazıyorsun, böyle name yazıyorsun. Kendi istediğiniz adı girebiliyorsunuz. Bu. Hadi bakalım. Oo, incoming attack geliyor. Bir yere pussam iyi olacak. Nereden gelecekler? Alttan geliyorlar. Louis altta kaldı. Hala da geliyorlar. Nerede o boomer? Neyse hadi çıkabiliriz. Oo, dikkat. Bunu da öldür. Şunu da öldür. Ama çok katliam yaptık. Orada kimse var mı diyor. Ben yanlış anlamadıysam tabi. Burayı aç, tamam. Burada bir şey yok. Yani şöyle yapacağım da arkadaşlar. Önce radyo ile konuşmadan önce etrafı bir kolaçan edelim. Oh. Nerede o? Geri gelecektir. O şunu da buraya at. Ya o benim de ne yaptın? Şunu buraya at. Bunu da buraya at. Tamamdır. 62 canım varmış ya. Tamam.
Burada minigun'ımız var. Minigun. Minigun.
All right then, let's do it.
Yep, I'm ready.
Man, check this gun out.
Şimdi konuşma vakti. Bastım. Herkes burada beklesin ama birinci prepare ne demekti o ya? Silahlarınızın diğerlerine yardım çağrısına hazır. Ya ne, hiçbir şey anlamıyorum ya. Ya şu pills'ı kullanayım ben. Şu kapıyı kapat. Beyler hadi bir yere pusalım. Ha, bir daha basalım. Tamam. Geliyorum diyor. 15 dakikaya oradayım. Buranın içinde, hangarın içinde bekleyin. Üste çıkalım çabuk. Hadi minigun'ımı aldım. Minigun'ımı aldım. Kaçmaya hazırım. Oh. Oh, oh, hayır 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 hayır. Ya kimse yok mu orada? Kimse yok mu? Zoe gel çabuk. Zoe gel şuraya. Zoe gel gel. Helal. Oha ya, koyuluyorum şu an. Çok kötü koyuluyorum. Koruyun beni. Hadi hadi. Altı boomer oralarda bir yerde bak. Sonra gelip bizim başımızı ağrıtmasın. Abi dur, Hunter orada. Hunter orada. Louis'i öldürdü. Ha, oraları parlatmayı unutmuşum ha. Francis sen ne yapıyorsun? Bakta mı kaldın? Onu da yak. Tamam.
Stay still, I can help you.
Sağ ol kız. Hadi bakalım. Bak düşünceli. Düşünceli botlar. <laughs> Bunu sevdim. Şimdi. Ana tank. Bu sesi, bu şarkıyı nerede dursam tanırım. Şimdi.
Don't shoot me.
Oy oy geldi vallahi geldi. Molotov atmayı unutmayın. O da benimkilere saldırıyor. Nereye gitti o tank? Ana Francis gidiyor vallahi. Atlayamadım ki oradan. Oy! Öldü tamam. Korktum ya. Elim ayağım birbirine dolaştı. Hadi beyler, ikinci atak için hazırlanın. Yalnız var ya, ben burada tek başıma. Az tamam.
Beyler hadi herkes buranın içinde kalsın. Burada savunalım hadi. Ha, şimdi ikinci dalga, son dalga. Beyler buraya gelin bak, burada savunuyoruz. Gelin bakayım. Oy bomber. Geçti, tam öldürdüm. Atak üstüne atak geliyor. Çok güzel. Buralarda bir yerde molotof olması lazımdı. Öbürkü tank için. Nerede o? Bu molotoflarımız falan nerede ya? Ya. Nerede kim bilir? Neyse beyler biz şu üste çıkalım da. Ya hay bir şey ne diyeyim senin. Aa geldi geldi. Vallahi billahi geldi. Beyler vallahi geliyor. Vallahi bir şeyimizi etmeye geliyor vallahi. Neyse en azından orada kalması iyi oluyor. Öldü, tam öldü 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 beyler. Hadi beyler.
Our chopper's here.
Hadi çabuk, helikopter geldi. Vallahi geldi geldi geldi. Koş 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 koş. Gelin gelin gelin. Helikopter çabuk ol. Hadi çabuk kon şuraya, kon kon. Ve atla atla. Atlayın. Ya abi Lois'i kurtaramayacağım maalesef. Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Zoe'yi de uğraşamam. Abi lütfen. Gelin buraya gelin. Bot sizin kafanıza edeyim. Hadi gelin şuraya gelin. Abi ya vay başıma gelenler. Lois öldü. Zoe geberiyor şu an. Francis'e ben tek kaçtım. Woohoo! Bak beni takip etmezseniz olacağı buydu zaten. Oh be, kaçtım kaçtım. Oh ne stres yaptım be. Evet oyundaki FPS bayağı bir düştü ya, kastı oyun. Neyse en azından geçtim ya, bu bana yeter. Bu kadar. Woohoo!
Evet. İşte bu güzeldi. Evet arkadaşlar. Şimdi bakayım. Menüye gel. Evet arkadaşlar. Şimdi öbürkü bölümümüz ne olacakmış? Deed Tool. Evet arkadaşlar. Başka bir Left 4 Dead videosuna daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.